Ölüdeniz'e geldim bugün. Deniz de çok soğuktu. İlk defa siftah yaptık bakalım. Ama sezon açılmış, ayağı kalabalık.
Son defa yalan.
Deniz soğuktu bugün, mis gibiydi. Sezon da açtık, ilk denizimize girdik, hadi bakalım. İyi bayramlar.
Yak diyorsun, yak ne varsa. Her şey son defa. Son nefesim bu, son defa yalan. Dünya gül bana, yak diyorsun.
Bu kadar yoğunluk var. Ölüdeniz'de yukarıya kadar kuyruk var, restoranına kadar kuyruk var. Fethiye bugünlerde bayağı bir tatil için gelenler var. Ama Fethiye'ye geliyorsanız bu tarafların rezervasyonunuzu yapın, öyle gelin. Bu taraflar bayağı bir kalabalık. Nereye gideceğini bilmezsen çok rezil olursun. Rezervasyonlarınızı yapın, öyle gelin. Fethiye'nin trafiği ve yoğunluğu çekilmez.
Azabınga yig'laydi hicran, Vaslingga yar yetarman qachon. Seni suyib qopti bu yurak.
Bayramın ikinci günü.
Bo'lma mangulik armon.
Denize girmek istedim. Hava güzel, sıcak burada. Deniz soğukmuş ama. Denize girdikten sonra ısınıyorsun.
Yuragimda sen yar, malikaga o'xshaysan.
Mis gibi bir tertemiz bir denize girdim. Şimdi yolculuk eş dost akraba ziyaretleri.
Sening ketishing mening uchun o'lim bilan barobar.
Bayramdayız.
Sen bo'lmasang yanimda, sarson bo'laman jahonga.
İyi bayramlar.
Mendan o'ta g'arib yo'q, azob oqar qinimda. Azobingga yig'laydi hicran, Vaslingga yar yetarman qachon.